Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile Lite oynayacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Ambar modu açacağız. Arkadaşlar, sizce ambar modunda en fazla kaç kill almışımdır? Oyun sonunda ambar modunda en fazla kaç kill aldığımı açıklayacağım. Siz de yorumlara ambar modunda en fazla kaç kill aldığınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek atabilirsiniz bu arada. Arkadaşlar oyuna girsin, tekrar başlatacağım. Kaydı durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan girdi. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir tane kar 98 alalım. Bir saniye, M4'e yetişebilirsin. Yetişemedim.
Team match, let's go.
Şuradan Kar 98 aldım. Akrep alayım. Sonra şuradan M4'ümü de çekeyim. Ondan sonra 4x takayım M4'e. Başlıyoruz.
First point for the red team.
Şu bir arkadaşlar ve önüme çıktığı bir anda beni yok etti. Öldürdü yani. Leş oldum. Bakın arkadaşlar, şimdi deneyelim de yapabileceğim ki acaba. Yok, olmuyor arkadaşlar. Keşke dürbünü açıp arkaya dönebilseydim. Arkadaşlar şarjım bitti. Öldüm ya. Peki biz de kar 98 oynarız. Ama ilk önce şunun ağzına bombayı bir tıkalım da sussun. Bomba gitmedi ya. Arkadaşlar vurdum ama ya. Tam dürbünü açtım. Tam vuruyordum işte arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Şimdi bu oynayamamazlığıma denk geldi.
The red team streak has just been terminated.
Of of, efsane bir saldırı yaptı.
Aa, arkadaşlar ya diğer taraftan tuttular bu sefer de. Bakalım. Of. Adam da gözükmüyor ki arkadaşlar artık. Yani bir M4'e geçelim. Uf. Şurada 2 tamam. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar arkaladılar ya bu sefer de. Güzel bir maç geçecek ve uzun bir maç geçecek herhalde. Arkadaşlar eskiden de videom geliyordu ama onları sildim yani. Of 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 of. Canım çok pis az. Hayır hayır hayır. Ölemem ya. Hayır ya, böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bugün nedense kötü oynuyorum. Hemen 162'ye geçelim hadi. Uf ya ama arkadaşlar nerede saklandığını biliyorum da bu da burada niye bakıyor ki öyle? Hey M4'lü neredesin? Daha önce öldürem. Ya nerede ki? Of.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Allah Allah. Adamlar mı düştü? Benim kapasitem mi düştü anlamadım ki. Tamamdır. Oha ya. Adam da RGP'nin mermisi hala var. Hiç ölmemiş. Burada bug'a girdim de nasıl vuruyor beni? Vurmaması lazım. Vuramaması lazım.
Abi kaç kere sıktım, niye ölmüyor ya bu? Ama bombayı yiyeceksin şimdi kafana, biliyorsun değil mi?
Has just been terminated.
Arkadaşlar ben bunu öldüreceğim, tamam, yerini de öğrendim. Sen bittin oğlum. Heh. Gör şimdi Anya'yı Konya'yı. Zaten ben Konyalıyım. Konyalı'nın gücünü gör. Çekilsene kardeşim benim. Ha, ölmedi. Bu G3 var da BGP sonsuzluk hilesi var ya. Uy, uy. Sıkamadım zaten. Au.
The red team is about to win.
Maçın bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Bu maç bitince videoda bitiyor. Ya arkadaşlar ya, canı çok azdı onun. Bizim takım arkadaş aldı iyi ki de. Allah Allah. Öl lan, öl lan. Ha. Ölmedi arkadaşlar. Birinin canı çok az. İnşallah 2 numara bir şey yaptı gitmez de oraya. Bitti bitti maç herhalde. Maç bitti ya. Evet, takım arkadaşım gitti.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ama size söz verdiğim bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar benim ambarda en fazla aldığım kill rekoru 30 arkadaşlar. Ama yalan söylemiyorum. Gerçekten de 30 kill aldım ambarda en fazla arkadaşlar. Neyse bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.